Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, küçük bir kargom var. Beraber açalım istedim onu. Ee, bir arkadaşımdan aldım. YouTube'dan tanıdığım bir arkadaşımdan almıştım. Vay, yine içinde neler olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. <laughs> Şey, o şey koymuş, yakut kolyesiyle tesbih çiçeğimiz var. Evet, isimlerini de yazacaktı. İnşallah yazmıştır. Oo, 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 bakın ya, işte çiçek böyle olur ya. Yani <laughs> hepsinden memnun kalmıyoruz tabii ki, biliyorsunuz. Bakar mısınız? Üç kafalı. Of of of, çok güzel. İsmi, ismi var mı şurada bakayım da. Yok, ismini yazmamış ya. Ha, yazmış. Lotus'muş bunun ismi. Evet arkadaşlar, şöyle koyalım. Son dikimini de yaparız. Ay çok güzel arkadaşlar, bakın. Ana buna değmiş yani. Neyse. Bu bunun ismini yine biliyorum da aklıma gelmiyor. Neler var başka? Şunu açalım bakın. Hmm, evet. Vallahi yazmış hepsinin ismini canım benim. Ee, ben de onu takip ediyorum. O da beni takip ediyor. Powder Puff. Powder Puff. Evet, yeni almıştım bundan bir tane. Olsun, ikilemiş oldu. Yedeklemiş oldum. <laughs> Ee, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Sağlığım biraz yerinde. Ay bunda bunu yazmıyor. Aynısı mı acaba? Ha, aynısı olabilir. Tepsi gözükmüyor ama ya. Ha. Şu ay ayarlamaları bir bilebilsek. Ha, şöyle çekeyim sehpayı üstüme. Yine içeride çekiyorum çünkü o ayakta çok zorlandığımı biliyorsunuz. Yani yok burada çekim. Halılar yine arkadaşlar hep burada e, şey yaptığım için açılış açıyorum ediyorum, toprak dökülüyor bilmem ne. E, bakın bu da bu da ondan herhalde. Üç tane olmuş. E, <laughs> iki ayda halıyı tekrar yıkamaya gönderdim. <laughs> O yüzden yer şey yani bakın <laughs> süpürebilirim, silebilirim, rahatım şimdi ama bir daha halı geldikten sonra bir daha asla şey yapmayacağım. <laughs> Burada ekim dikim yapmayacağım. Halı mahvoldu. Daha bir senelik halı iki kere halı yıkamaya gitti. Üç kere. Biz de siliyoruz. Her gün siliyordum. Bu neymiş? Peach. Peach. Peach değil. Peach. Bakın. Güzel. Şöyle iyice de göstereyim. Geçen videoda pek göstermemişim. Bu neymiş? Bu da mı ondan?
Bu ne? Ha, bu da aynısı sanırım. O yüzden yazmamış. Evet. İki tane. Gayet canlı bakın. Evet, güzel. Beğendim. Beğendim, beğendim, beğendim. Bir tane daha var. Bu da mı ondan acaba? İsim olmadığına göre ondan olabilir. Evet. Çok iyi. Tamam. Bu da ondan. Bakın bu da çok... Oo, bakın şeyleri, yapraklarının renkleri çok güzel. Bakın damarlı damarlı. Peach'miş bu. Echeveria mı acaba? Bu, bu belki hediyedir. Evet, işte bunu demin şey yaptık ya. Ah, biliyorum ismini. Öbür videoda söyleyeceğim. <laughs> Öbür videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kutuyu düşüreceğim. Şu üçü bir, bir şunu da açalım. Bir dakika. İsmine bakalım. Ah, sırtım. İsmi yok. Üçü bir arada. Ama bu şey ya. Sedum Joyce olabilir. Ya da Rubroticum olabilir. Bunu biliyorum. Evet, güzel. Bakın nasıl güzel kızarmış. Güneş görenler nasıl güzel oluyor, gördünüz mü? Evet, onu da koyalım. Bu Melako. Ay, hep bende olanlardan almış. Ama bu şey halindeydi. Böyle aranjman halindeydi. Bunu biliyorum. Echeveria Melako. O yüzden yani öyle oluyor. Bu da Melako. Sanırım bu da Melako. Evet. Bu ne? Yok, bu krommuş. Echeveria krom. Aa, atmayayım onun peçetesine. Karıştırırım sonra. Şuraya koyalım onu. Evet. Kutusunu öyle bir bantlamış ki arkadaşlar. <laughs> Sağ olsun canım benim. Şey, normal yerinden açamadım. Arkasından açtım. <laughs> O kadar güzel bantlamış. Kargolaması da çok güzel. Evet. Bu ne? Buna bakalım. Yok, yazmıyor. Bu da krom olabilir. Ondan olabilir. Evet. He. İşte ya Melako ya krom işte. Tamam. Bu ne? Şunda Victor. Ay, Victor'un bir tane vardı galiba. Şunu da buraya koyalım. Atmayın peçetesini. Tuvalet kağıtları. Neden bu kadar çok satılıyor Türkiye'de belli oldu. Bu herhalde o. Düşürdüm. Tamam, onu da üçlü göndermiş. Evet, bakayım başka var mı? Başka bir şey yok. <laughs> Herkesin elinde bir tuvalet kağıdı bohçası görüyorum, şeyi görüyorum, torbası görüyorum. Demek ki <laughs> çok satılmasın. Hay Allah'ım tövbe yarabbim, nereden geldi aklıma şimdi? Bakın arkadaşlar bunların da güzelliğine. Ne kadar canlı. Ay, göstermiyormuşum ki. Ne kadar canlı, ne kadar güzellermiş bakın.
Evet. Teşekkür ederim arkadaşım. Hepsini çok beğendim. Şimdi bunları dikmek istiyorum. Ama geçici bir dikiş olacak. Çünkü ben o geçen gün aldığım büyük saksılar var ya dışarıya asılmalık arkadaşlar. Onların hepsini bugün geri gönderdim. Çünkü dışarıya astım. O kadar düşecek gibi durdu ki böyle sağlamlaştıramadım. O kadar gücüm de yok. Tamam şey şeylerini, vidalarını, şey o sıkıştırma şeylerini yaptım ama yani hem çiçeklerimi göremedim astıktan sonra görünmüyor şeyde. Yukarı bir demire asmak zorunda kaldım. Ondan sonra bir de korktum, insanı öldürür yani insanı düşse yemin ediyorum öldürür insanı. O derece yani. O yüzden onları gönder gönderdim. Şey aldım. O ayaklılar var ya arkadaşlar, böyle hani büyük dikdörtgen ayaklı. İki tane ondan aldım. Biraz pahalı ama olsun yani. Öbür, öbürküler onlar da pahalıydı. Onla, bir, bir tanesinin fiyatıydı neredeyse. O ayaklılardan aldım. O yüzden şimdi bunu geçici olarak buraya dikeceğim bunları. Ne yaptım şeylerimi? Kaşığım yok meydanda arkadaşlar. Kaşıkla en güzel dikiyorum ya. Neyse. Şimdi bundan başlayalım. Bunun ismi yazmıyordu değil mi? Şurada altta birkaç kötü yaprağı var. Onları alalım. Evet. Gerisi gayet güzel. Ben sonra bundan yaprak da alırım. Şimdilik ayırırım da belki ama çok güzel ya bakın. Bunu en ortaya dikelim değil mi arkadaşlar? Çok güzel olur öyle. Tamam. Bakın. Güveç. Güveç tabağım arkadaşlar. Tencere şeyi. <laughs> Kapağı falan kaybolmuş. Kırılmıştı herhalde. Ondan sonra ben de bunu altını deldim. <laughs> Saksı yapacağım. Güveç kim yapacak arkadaşlar? Bir kişiye güveç mi yapacağım Allah aşkına? Gider dışarıda yerim. Yani ben bu kadar büyük güveçte kendime güveç yapsam bir kişi, abo bir, bir hafta yerim. O yüzden eskiden kalabalıklarda tabii ki aileler, çocuklar küçükken gidip gelmeler, bilmem neler, yok günler oluyordu hep. Ramazan'da iftarlar. Ondan sonra melakoları oraya dikelim. Ee, çok seviyorum bu arada melakoyu gerçekten. Var, almıştım da. Tamam. Ondan sonra ben de deldim altını. <laughs> Delidir, ne yapsa yeridir. Bunlar neydi? Ay kaybetmeyeyim de bunu çok beğendim. Hiç bakın şeyleri, renkleri çok güzel. Sonra altlarına şeylerine bakacağım. Şimdi böyle cansız kalmasınlar diye şimdilik bir iki günlüğüne, o saksı ne zaman gelecek bilmiyorum çünkü. Arkadaşım teşekkür ederim. Çok güzelmiş hepsi. Vallahi çok güzelmiş. Yani senden her zaman alabilirim yani.
Buna da bakalım. Şunda da var bir tane. Ay bak çok güzel ya. Bir önceki aldığımdan bu kadar memnun olmadım biliyorsunuz. Çoğu kuru kurumuştu, karışıktı. Şimdi şunu daha sık sık dikseydim de. Hmm, bir dakika şimdi onu aralara sokarız. Daha önemlileri. Powder puff'ı dikelim. Şuraya. Ne güzel aranjman olacak. Şu. Bunların altları kötü yaprağı bile yok arkadaşlar. O kadar güzel ki bakın. Bir de canlı canlı kütür kütür yani. Ay işte. Şu neydi? Heh, bunun şurasını sıkıştırayım şunun powder puff'ı. Videodan da görürüm sonra ya hangisinin ne olduğunu tekrar seyredince. Bu neydi? Victor. Ay çok güzel ya. Üç tane birden. Hem de yavrulu bakın. Yavrusu da var. Çok güzel. Şunu şuraya çekeyim birazcık. Heh. Ay senin yavrunu yesinler yavrunu. Ay güzellikler. Ay güzel. Ne zaman bitecek alma tutkumuz? Herkes saksı değiştirmeye başladı. Ben saksı değişimini daha bir ay önce yapmıştım ki. <laughs> Nasıl yapayım bir daha şimdi hepsini? <laughs> Gerçi o büyük böyle dikdörtgen bayağı büyük yani böyle sehpa gibi. Ama o, o bayağı şey yapacak. O tek tek saksıları azaltacağım arkadaşlar. Öyle tek tek saksıyla olmuyor yani. Gerçekten olmuyor. Ee, bunlar Sedum Joyce. Şunları da buraya dikelim. Heh, çok güzel oldu. Aralı şuralara dikelim. Ay aranjman yaptım. Çok güzel. Aranjman yaptım. Moralim düzgün arkadaşlar bugün bir iki gündür. Dün bir <laughs> şeye gittim. Alışveriş merkezine bile gittim yani. Düşünün. E, gayet rahat da yürüdüm. Yani rahat derken gene şey e, şey yapıyorum. Bu, bu köksüzmüş yalnız. Onu sonra ben başka yere alırım. E, gittim ama ne, ne bir metro ile gittim yani şey metro biliyorsunuz kapımın önünde. Biliyorsunuz değil de söylemiştim daha önce, ondan söylüyorum. Ay, şurada bir tane daha vardı. Bu ne? Krom. Ondan sonra <laughs> yani şey girdim, değiştireceğim bir şey vardı. Mağazaya girdim. Metroda onun önünde zaten. E, hemen üst kata çıkıp e, bir şey çok deforme olmuştu. Onu geri verdim. Ondan sonra tekrar neredeyse aynı metroya binecektim yani. Ay şahane oldu bakın.
Ondan sonra yani yarım saat, metro yarım saatte bir saatlik bir iş. E, çok öyle böyle kendimi yorgun hissetmedim. Şunları da kenarlarına, bu her zaman her saksıda olması gereken tesbih çiçeğimiz. Suyu alsın diye, fazla suyu toparlasın diye oraya sokalım onu. Yani, e, yani bir saatin içinde yürüdüğüm mesafe toplasanız iki yüz metre <laughs> değildir. Ama o bile benim için büyük başarı yani. O yüzden ay böyle bakın ne güzel oldu. Bu, bunu, bu, bunu var başka. Bunu da oraya dikerim. Yani saksısı var bunun. Gerçi bunun da saksısı var ama şey, e, bunu kendi yerine dikerim. Bakar mısınız ne güzel oldu. Daha da güzel olacak. Ama şuna bayıldım. Bunun ismini yazmamış sanıyorum ya da peçetelerin içinde karıştı. Çok güzel oldu arkadaşlar, değil mi? Bakın bugün kısa video yaptım size. Gene on üç dakika olmuş. Da işte millet dediğim gibi saksı değiştirmeye başladı. Ben saksıları zaten bir ay önce değiştirmiştim ki. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Neyse ben de bir ay sonra başlarım değiştirme. Gerçi o saksı, büyük saksılar gelince şimdi illaki şey olacak ama büyük kırmızı saksılarımı var ya böyle uzun uzun, onları boşaltmam da bu küçükleri, hani küçük de değil onlar da kare kare, onlar da güzel saksılar ama olmuyor yani, öyle küçüklerde çok zor. Onları birazcık böyle şey yaparız, e, aktarırız. E, öyle yani. Bakın şahane bir tepsi şey oldu, aranjman oldu. Şu Victor burada şey kaldı. Neyse dediğim gibi daha sonra düzenlenecek. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Çok güzel bir kargo göndermişsin. Ee, Dölek Sukulent'ten almıştım. İsmini söylemeyecektim ama söylemeyin diyorlar aldığınız yerleri. Neden, ne zararı var ben de bilmiyorum. Böyle bugünlük bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Her zaman dediğim gibi sağlığınıza dikkat edin. Her şeyin başı sağlık. Hoşça kalın arkadaşlar.